Direksiyon sınavında aracın motor kısmı ile alakalı sorulacak sorular var. İlk önce motorun kabut kısmını buradan açıyoruz. Bu kolu çektik. Sonra bu H harfinin üstünde. Evet, şu mandalı bu şekilde kullanıyorsun. Sonra nasıl takacağız? Evet, bunu çıkarttık. Yeri burası. Tamam. Sonra bu kısımda ne var? Sağ baştan başladığımızda sigorta kutusu. Yanında akü. Siyah kapak fren yağımız. Bu kısım hava filtresi. Motor kısmımız. Motor yağ dolum kapağı. Bu sarı çubuk seviye çubuğumuz. Motor suyu. Motor soğutma suyu olarak da söyleyebilirsin. Cam suyumuz. Bu kısmın altında radyatör var.